Evet genç arkadaşlarım. Genç arkadaşlarım. Çizimimiz neydi? Şöyle bir çizimdi değil mi? Bunu ne yapacaktık biz? Şöyle SolidWorks'ı açıyoruz. Şöyle kademeli bir frezeleme işlemi yapacağız. Kademeli bir frezeleme işlemi yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Birkaç yöntemi var. Ben şu an kontur çizgi izleme yöntemiyle yapacağım bunu. Pocket'ta da yapabilirsiniz. Sırayla onları da deneyeceğiz. Bunu Mastercam'de şu şekilde çizdiğinizde, iki boyutlu çizdiğinizde, çizdikten sonra ekrana şuraya makine tipini atacaksınız. Mill, default, şu ekran gelecek. Bu geldikten sonra buradan stock setup ayarlarına, eğer ölçülerini biliyorsanız arkadaşlar kendiniz yazabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız select corner deyip köşeden köşeye seçersiniz. Seçtikten sonra et kalınlığı, pardon, kütük kalınlığını ne yaparsınız? Buraya girersiniz. Ve OK tuşuna basarsınız, tamam mı? Şöyle yaparsınız. Bunu yaptıktan sonra şöyle ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan tab'tan da bakabilirsiniz. Şuradan toolpath'lerden contour dedim. Çizgi takibi diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Çizgi takibi diyorum. Buraya operasyonunuzun adı neyse işte onu yazarsınız. Yani çizgi takibi diyelim. Veya kontur, cep boş, kontur boşaltma diyelim. Bunu yaptıktan sonra benden hangi çizgiyi takip etmemi isterse onu seçtirecek bana. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Şu çizginin, tamam mı? Şu tarafını şöyle boşaltmak istiyorum. Çizginin, yani bu işleme yönüne göre, okun yönüne göre solunu veya sağını olarak değişiyor. Diyelim ki bunu tıkladığımda şu gördüğünüz okun yönü aşağı yönlü. Tamam mı? Bu aşağı yönlü olduğunda takım çizgiye göre sol tarafta mı sağ tarafta mı kararını nereden vereceğiz arkadaşlar? Açılan menüden şuradan cut parametre <clears throat> geldiğimizde çizginin solundan mı çizginin sağından mı diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada seçeneğimiz olacak. Şimdiki ayarlar böyle kalsın. Eğer çizgi ters taraftan gidiyorsa ne yapacağız? Buradan yönünü değiştireceğiz. Ama öncesinde bizim takım ayarlamamız lazım. Tool. Buradan takımı eğer yoksa sağ tıklayıp yeni bir takım oluştur diyeceksiniz. Tamam mı? Eğer burada varsa bu takımda bir ayarlık yapmak istiyorsanız şuradan tıklayıp bakın Edit Tool derseniz bu takımla ilgili düzenlemeleri yaparsınız.
Bir de burada dikkat edeceğiniz şey arkadaşlar. Burada takım burada dönüşünü gerçekleştirecek ya. Gerçekleştirirken mesela şu mesafeyle bu mesafe ne kadar? Şöyle baktığımızda nerede o? Şöyle görelim. Şu mesafe 20 milimetre. Eğer takımımız uzunluğu 20 milimetreden düşük olursa ne olacak arkadaşlar? Bakın burası 30. Şu an şeyi kurtarıyor. 20 milimetreden küçükse ne olacak? Şurada gördüğünüz takım bağlama tutucu malzemenin yüzeyine ne yapacak? Temas edecek ve yüzeyi bozacak. Bir, dağıtacak.
Dağıtacak hocam.
İki, parçaya da zarar verir, tezgaha da zarar verir. Tamam mı?
Her şeyi
En kolay hangisine zarar veriyorsa oradan başlayacak zarar vermeye. Takım tutucuya da zarar verebilir. Veya bir de C0'da Z'de hızlı bir ilerleme varsa ne yapar? Malzemenin üzerine gümletir. Önce hüplettim sonra gümlettim diyor ya işte. O şekilde olur. Buradaki ayarları yaptıktan sonra takımın çapını vesairesini girdikten sonra OK verdik. Buradan kesme parametrelerini ayarlayacağız şimdi. Kesme parametrelerinde eğer finish bırakacaksanız son operasyona ne yapacaksınız? Burada yan duvarlara değerler girebilirsiniz. Yani atıyorum 1 milimetre ve 1 milimetre. Tabandan ve yan duvarlardan ne yaptı arkadaşlar? Artık 1 milimetre bize ne bırakacak? Talaş bırakacak. Eğer isterseniz. İstemezseniz yok. Tamam mı? Bizim şu an öyle bir şey niyetimiz yok.
kestiği yerden itibaren değil mi hocam?
Buralar tam şu ölçüye, bizim ölçümüz kaç bu? Şu. Diyelim ki şurasının ölçüsü kaç? 55 milimetre değil mi? Sol taraftan ve sağ taraftan birer milimetre pay bırakacak artık buna. Ne yapacak?
İşlemeden geçecek.
Evet. Buranın ölçüsü 57 olacak. Yani bu çizgi 57 olacak. Biz bunu niye veriyoruz? Finish işlemlerinde veriyoruz. Veya parçayı yaptınız bir tane. Yaptınız ama 55 değilmiş de 56 olacakmış. Ne yapacaksınız? 0,5 milimetre yan duvarlara verdiğiniz takdirde bu çizgi 56 milimetre olarak bize oluşacak. Tamam mı? Bunu yaptık. Şurada yan duvarları da silelim. 0 diyelim. 0 diyelim. 0'a 0 olsun yani. Gerçek ölçüsünde olsun. Buradan kesme derinliğini vereceğiz. Kesme derinliğinde bakın buradan her posada kaç milimetre talaş kaldırsın. Eğer freze takımınız iyi bir takımsa güveniyorsanız 2 milimetre, 4 milimetre, 1 milimetreyi çok rahat bir şekilde veya 2 milimetreyi çok rahat bir şekilde kaldırabilirsiniz. Tamam mı? Tabi bunu yaparken de takım kataloglarında maksimum talaş kaldırma miktarlarını kontrol edeceksiniz.
2 mm 2 mm talaş kaldırsın. Tamam mı? Bu dediğimiz olay malzemenin takım talaş kaldırırken, tamam mı? Nereden girsin? Malzemeye giriş mesafesi. Mesela takım geldi. Dışarıdan odaklandı. Diyelim ki şuradan şurası 100 mm uzaklıktan girmeye başla. Operasyon bitti. Bitiş noktası eğer buraysa bitiş noktasından 100 mm uzağa doğru git. Takımı güvenli mesafeye kaldır. Eğer siz girişi ve çıkışı kapatırsanız nereye? Mesela buradan başlayacak ya, gelir bu noktaya odaklanır. Buradan dalışını yapar. Operasyonu yapar. Yapar yapar yapar. Bitti noktadan yukarı kalkar. Buradaki lead in out dediğimiz olay bu. Tamam mı? Bunu da yaptık. Bunu istemiyorum. Sıfırdan girsin, sıfırdan çıksın. Tamam mı? Daha sonra delik işi olmadığı için, yani delme işlem olmadığı için veya kanalla alakalı bir işlem, operasyon yapmadığınız için burayı aktif etmenize gerek yok. Yani bu diyor ki takımı kütükten 5 mm aşağıya çıkartıyor. Sınır veriyorum ben buraya, tamam mı? Aşağı mengenenin tabanına vurmasın veya aşağıda tezgahın T kanallarının geçtiği yere vurmasın diye ne yapıyorum arkadaşlar? Sınırımı veriyorum. 5 mm mesafe, 10 mm mesafe. Buna bir işim yok. Bu multipasses dediği de arkadaşlar şuradaki dönüşü yaparken bunu tıkladığınızda burada skala verdiğinizde takımı onun kadar yan tarafa offset çekiyor. Şu an bunda da bir işimiz yok. Onu da gösteririz. Bunda bir işimiz yok. Burası işte önemli olan işimiz burası. Güvenli mesafeyi aktif ediyoruz. Takım her zaman ne yapacak? 50 mm'ye güvenli mesafeye kadar gelecek. Geri kaçma, takımın malzemeden talaş kaldırırken kaldırdık. Başka bir noktaya gidecekse onun malzemeden kalkma yüksekliği. Yani burası 0, burası 25 derseniz 25 mm yukarı kalkar. Fit plane de arkadaşlar işlemeye, talaş kaldırmaya başlama planı. Stok dediğimiz yüzey bu. 0 dersek sıfırdan başlar. 10 dersek 10 mm yukarıdan operasyon yapmaya başlar. Eksi 10 dersek eksi 10 mm'yi ne yapar? Stok olarak kabul eder. Bu da talaş derinliği eksi değer verilir arkadaşlar. Kaç milimetreydi o? 10 milimetre. Şuradan talaş kaldıracaktık. Şurayla şunla şunun arasındaki mesafe kaç?
Şurada bakın 20 milimetre. 20 milimetre talaş kaldıracak. Ama nasıl kaldıracak? Şurada paso, şuraya eksi 20 yazacağız değil mi? Eksi 20 yazdık. Şurada kesme derinliğinde 2 milimetre 2 milimetre dalacak. Ne yapalım biz bunu 4 milimetre 4 milimetre dalış yapsın. Finish'e bir pasoda ve 1 milimetrelik işlem yapsın. Keep tool down dediği de her operasyon dönüş bittiğinde takımı kaldırsın mı? Eğer kaldırmasın diyorsanız bunu ne yapacak? Tıklarsanız diyelim ki 4 milimetreyi döndü. Kaldırmadan bir 4 milimetre daha girer. Döner, kaldırmadan bir 4 milimetre daha gider. Eğer bunu devre dışı bırakırsanız 4 milimetre dolaşır, güvenli mesafeye çıkar, geri kaçma mesafesine tekrar ne yapar? Bir 4 milimetre daha iner. Dolaşır, kalkar, tekrar bir 4 milimetre daha inişini yapar. Şu an bunu ne yapsın? Benim istediğim şekilde operasyon bitti mi? Bitti noktadan 4 milimetre dalsın diyorum. Tıkladım. Şöyle yenileyelim şöyle bakın. Ne yapıyor? Çizgi bir şey yapmıyor. Görüyor musunuz? O zaman ne yapacağım? Geleceğim ben buraya. Şuraya geleceğim. Ha, şurayı yaptı mı? Gösterdim mi? Heh. Bakın. Çizgimi şurada çizginin sağ tarafından geçmiş. Görüyorsunuz. Ben buraya ne demiştim arkadaşlar? Buraya kesme parametrelerine geldiğinizde neyi takip etsin? Çizginin sağ tarafını. Tamam mı? Şimdi onayladığımda bakın ne yaptı? Bu çizginin sağ tarafının dönüşünü yaptı. Şöyle bir bakalım. Şuradan gördünüz mü? Bakın. Operasyonu yaptık. Bir. Şimdi diğerlerinde de aynı operasyon olduğu için hepsini aynısı işlemi tekrar tekrar yapmaya gerek yok. Burada şu çizginin dönüş yönüne bakalım. Aşağı ok yönümüz bakın aşağı yönlü. Tamam mı? Ok yönümüz aşağı yönlü. Buraya geldim. Şu operasyonu aldım. Copy dedim. Bakın copy. Buraya geldim. Yapıştırdım. Bakın ikinci operasyonu. Sadece burada değiştireceğim kısım. İki noktayı değiştireceğim. Buradan chain 1 dedi. Buydu. Ben bunu seçeceğim. Bunu siliyorum. Delete chain. Add chain dedim arkadaşlar. Geldim. Seçtim. Bakın ok yönü yukarı gösteriyor. Okun yönünü aşağıya çevireceğim. Tamam mı? Yani dönüşünü bu şekilde yapsın. Dönüşünü böyle değil. Tamam mı? Aynı yönlü olsun operasyonlar. Bir de bunu yaptıktan sonra talaş derinliği orada eksi 20 idi. Kademe oluşacak ya. Burada talaş derinliğimiz kaç olacak? Eksi 10 olacak. Ölçerseniz eksi 10 milimetre talaş kaldırılacak. Şuradan ölçerseniz, tamam mı? Şurayla şurayı ölçerseniz buradaki mesafe kaç? 10 milimetre.
Bunu yaptıktan sonra OK diyoruz. Başka yer yapmak isterseniz tabi yaparsınız. O size kalmış. Bakın şöyle. Kaç oldu? Yanlış mı yaptım? Açsın şurayı. Eksi 10 milimetre yazacaksınız. Havadan dönüşünü yapar yoksa. Şimdi geldik, yeniledik. Şöyle. Şuradan kütükten bakalım tekrardan. Şöyle. Şöyle yapalım. Bakın. Gördünüz mü? Ne yaptı? Yaptık. Son ne kaldı? Diğer operasyon kaldı. Geldim bunu kopyaladım tekrar. Kopyaladım. Aşağıya geldim. Sağ tıkladım. Yapıştırdım. Buradan ne yapacağım yine? Buradaki chain 2'yi siliyorum. Add chain diyorum. Hangi şey kaldı benim için arkadaşlar? Şu kaldı değil mi? Bakın aşağı yönlü. Tıkladım. Bir de bunun talaş derinliğini ne yapıyorum? İzlemiyorsunuz gençler. Niye izlemiyorsunuz? Öğrendiniz mi yani şimdi? Eksi 10'du. Eksi 5 yapıyorum. Geldim. Tıkladım. Bakın. Şimdi baktık. Operasyonu yaptık. Bakın. Eksi 5 olarak yaptık. Bunu yaptıktan sonra G kodlarını çıkaracaksınız. Şuraya masa üstüne çıkar dedim. Şöyle gelsin. Dönüştürüyor. Postunu çıkartıyor. Açtık. <clears throat> Tek takım kullanmışız. Alüminyum malzeme. Bakın bunlar bilgi. İsmi, üretim tarihi, saati, tamam mı? Yeşille yazılan şeyler, parantez içinde yeşille yazılan şeyler bize bilgi verir. Mesela siz şuraya yeşille parantez içinde bir şey yaparsanız, tamam mı? Açarsanız buraya bilgidir işte. Bu bilgidir. Tamam. Bunu görmez parantez içinde yeşil olduğu için.
Detay.
Detay. Seni bilgilendirme, operatörü bilgilendirme. Burada bakın ilerleme değerini girmemişim. İlerleme değerini gireceksiniz. Tamam mı? İşte F1000'dir. Sallıyorum burayı. Bir de bizim tezgahımızda A diye bir eksen bulunmadığı için A değerlerini ne yapacaksınız? Sileceksiniz. Bakın burada S değerlerini yazmamışım. Yazmadıysanız hemen bunu kapatıyorsunuz. Tamam mı? Kapattık. Kapattık. Hemen geldik parametrelere. Şurada F değeri, S değeri ne yapacağız? Buraya gireceğiz. Bakın buraya geldik. Tool. Şuraya bakın girmemişiz. 1000 diyelim. İlerleme 3000 devir bölü dakika. Dalma %50 azaltalım. 500'e dalsın. Geri kaçma maksimum hızlı oluşsun diyoruz. Bunu yaptık. Aynı şekilde buradakiler de büyük ihtimal o ayarlar eksiktir. Bakın yine eksik burada.
1000. Bunu yapmazsanız tezgahınız zaten işlem yapmaz. Dalma 500 dedik. Geri kaçma full dedik. Şunu da yapalım. Hadi. Tezgah çok hızlı. 1000, 3000, 500 diyelim dalmaya. Okey verdik. Bunu yaptıktan sonra yeniliyorsunuz. Takımları tekrar aktif ediyorsunuz. Şuradan post oluştur diyorum. Masa üstüne post oluştur diyorum. Aynı isimde olsun. Evet diyorum çünkü masa üstüne kopyaladığı için. Tamam mı? Açtı. Buradan ne demiştik? A0 olan şeylerin hepsine bakacaksınız. Mesela bunu silelim. A0'ı silelim. CTRL F dedik. A yazdığınız zaman ne yapacak? Find next dediğinizde bakın. Genel olarak zaten bu programın bir başında olur, bir de sonunda olur. Tamam mı? Burayı sildik. Kodu ne yaptık? Çıkarttık.
Silmezsek hata mı veriyor?
Silmezsek alarm verir. Evet, alarm durumuna dönüşür. Şunu da silelim. Şimdi herkes bunu yapsın. Ctrl Z. Evet. Buraya kadar tamam. Buradaki kodları alacağız. Simülatör programını açacağız birazdan. Simülatör programında bu kodları birazdan çalıştıracağız. Tamam mı? Şimdilik burası tamam. Kaydı bitirelim. 15 dakikada anlattık.